Merhaba sevgili dostlar. Kocaeli programı için karşınızdayım. Yarın Kocaeli 8 koşulu bir program. Tek altılımız var. İyi bir hazırlık yaptık. İnşallah sonuca gideceğimizi düşünüyorum. Bu aralar bir mental yorgunluk içerisindeyiz. Yıprandığımı hissediyorum. İnsanların eleştirilerinden gerçekten yoruldum, bunaldım gerçekten. Faydalı olmaya çalışıyoruz. Faydalı oldukça insanlar kendilerini yargıç yerine koyup yargılama yapıyor. Benim yargılanacak bir durumum yok. Herkes rahatına baksın. Biz elimizden geldiği kadar bize inanan, bize güvenen dostlarımıza faydalı olmaya çalışıyoruz. Bugün birinci altılıda İstanbul'da verdiğimiz, YouTube yayınımızda verdiğimiz birinci altılıda son ayakta Akın Sözen'in yapmış olduğu hatadan dolayı yattık. Bizim atımız gelseydi yine güzel bir ikramiye alacağımıza inanıyordum. İkinci at olmasına rağmen. İkinci altılıda da eşekleri bulduk. İki tane tekimizden yattık. Biri dediğim gibi Akın Sözen'in yanlış idaresinden. Diğeri de atımız elektrikte kaldı. Kalabalık bir grupta 12 numarayı tek attık. Dördüncü oldu. Kötü bir derece değil ama netice birinci olmasıydı. Olamadı. O yüzden yattık. Güzel bir ikramiyeyi kaçırmış olduk. Yapacak bir şey yok. Verdiğim altının aynısını ben de oynadım. Arzu eden olursa da Twitter'dan DM'den yazar. Kuponlarda atarım, görürler yani. Oynamadığımız hiçbir altılıyı kimseye vermiyoruz sevgili dostlar. Elimizden geldiği kadar faydalı olmaya çalışıyorum. Faydalı olduğumu bilen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yazmışlar, yorumlarıyla bizleri onur etmişler. Teşekkür ediyorum. Gereksiz yorum yapan arkadaşlara da teessüflerimi iletiyorum. Netice itibariyle benim size bir mecburiyetim yok. Faydalı olduğumuza inanıyorum. Gerçekten mental olarak yıprandığımı da farkındayım. Ama yapacak bir şey yok. Dostlarımızı yarı yolda bırakmak diye bir şey söz konusu değil. Bu sebepten dolayı dostlarımız için ayakta kalmaya çalışıyoruz. Bakın gecenin saat 2.30 olmuş. 8 koşulu program olmasına rağmen yıpranarak 8 koşulu programı tamamlamışız. Sizler için değerlendirmelerime başlıyorum. Sevgili dostlar, kusura bakmayın, sizin de vaktinizi alıyorum böyle gereksiz mevzular için ama bunları da bildirmeden de geçemiyoruz. İster insan sonuç itibariyle belli bir yerden sonra tahammül derecelerimiz sıfırlanmış oluyor. Bu sebepten dolayı da hepinizin affına sığınıyorum. Özür dileyerek bir su içeyim.
Elhamdülillah. Sevgili dostlar, çok özür diliyorum. Kocaeli birinci ayakta tahminlerime başlıyorum. 4 numara Sugarman, Alcan İnci İdaresi'nde şartlı 3 yamak 1 sınırındaki aprantilerin mücadelesinde 2000 metre İngilizlerin mücadelesinde 4 numara Sugarman Alcan İnci İdaresi'nde ilk atımız. Rakip olarak 5 numara Tinemis, 1 numara Rakubay, 2 numara Zemani, 8 numara Beyzadem, 9 numara Iron Foot ayrım yapılmadan yazılmalı diye düşünüyorum. Karışık bir yarış. İngilizlerde derece yapamayan formsuz atların start alacağı bu koşuda formsuzların içerisinden iyi atı çıkarmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar size düşürdüm. 6 ata kadar düşürebildim ancak. Değerlendirin, bütçenize göre yazın arkadaşlar. İkinci ayakta diğerlerinden farklı bir at vereceğim, önereceğim ilk at olarak. Meydan Arapların 1200 metre kum pistteki startlarında bölünmüş bir meydan. Bölünmüş meydanın altılı ganyanın ikinci ayağında 5 numara Kara Talip Danyal Kaya ile ilk atım arkadaşlar. Derece olarak da kalite olarak da diğerlerine nazaran daha iyi olduğunu gördüğüm Kara Talip 30 handikapla yarın koşuyu önde kabullenir ve viraj üzerinde mesafeyi ayarlayıp fotoya ulaşacağı kanaatindeyim. Rakip olarak 3 numara Haşimoğlu'nu Tolga Yıldız'la öneriyorum. Tek atmak isteyen değerlendirebilir. Ama 3 numara Haşimoğlu rakibidir. Tolga Yıldız'la iki at ayırmadan yazmanızı öneriyorum. Üçüncü ayağa geldiğimiz zaman karışık bir yarış. 2000 metre kum pistte start alacak atlar. 7 at koşuyor. Burada benim Kocaeli pistini iyi tanıyan, zamanında çok büyük atlarla koşmuş bir at olan Badışoğlu ekürüsüne ait 6 numara Black Atler Vahdettin Kaplan İdaresi'nde ilk atım arkadaşlar. Oldukça sürpriz olduğunu düşündüğüm bir at Black Atler. Toto sizi yanıltmasın. Ters bir at. Tersini yaparsa boş kiloyla Vahdettin Kaplan'la daha önce Yanılmıyorsam koştuğu son 2000 metre koşuda 2.10 gibi bir dereceyle koştu 61 kiloyla. Yarın boş kiloyla start alıyor. Yanlış anlamayın, İngiliz'de kilo her zaman fark ettirir. Yarın 2.07, 2.08'lerle koşuyu bitirebilir. Ve en kötü ihtimal 2.09'la koşuyu bitirebilir. Black Atler Vahdettin Kaplan'la size önereceğim ilk atım 3. ayakta 6 numara. 4 numara Gaddara Akın Sözen'le mecburiyetten dolayı yazdığımız bir at. Riske edemiyorum arkadaşlar. O yüzden 6-4 geçmenizde yarar var. 6 numara Black Atler ilk atımız. 4 numara Gaddara ikinci atımız arkadaşlar. 3. ayağa da 2 atla geçiyoruz. 4. ayağa geldiğimiz zaman benim burada ilk atım 2 numara Ayçiçeği Ayhan Kurşun'la. Şartlı 5 İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte start alacak koşuda 2 numara Ayçiçeği Ayhan Kurşun'la ilk atım. Rakibi 1 numara April One takip atımız biliyorsunuz. Akın Sözen'le rakibi olacağı kanaatindeyim. Ve sürpriz olarak da 7 numara Can Medri Vahdettin Kaplan'la size sürpriz önerim. 2-1-7 4. ayaktaki sıralamam. 5. ayağa geçiyorum sevgili dostlar. Burada takip atımız 9 numara Türk Soylu 4. seferdir. Ayhan Kurşun'la start alacak. Maiden 1200 metre kumda. 9 numara Türk Soylu yarın meydana veda eder arkadaşlar. Ayhan Kurşun herhangi bir aksilik yaşamadığı takdirde Türk Soylu'yu fotoda önde geçireceği kanaatindeyim. Favori çıkmaz. Orada abone var. Abone birinci at çıkar diye düşünüyorum. Türk Soylu da üçüncü at olarak çıkabilir. 9 numara Türk Soylu da cazip bir tek olur sevgili dostlar. Maiden'da Ayhan Kurşun ile 9 numara Türkoğlu banko atımız. Günün bankosunun bankosudur arkadaşlar. Benim kuponumda tek, sizin kuponunuzda nasıl olur bilemiyorum. Geldik son ayağa, zurnanın zort dediği yere. Burada ilk atımız 13 numara Cesur Mirza Görkem Özçelik idaresinde. Burası handikap 17 H2 1900 metre Arapların mücadele edeceği bir koşu. 13 numara Cesur Mirza 47 kiloyla Görkem Özçelik'le yarın sahanın tozunu attıracağına inanıyorum. 13 numara Cesur Mirza'yı ilk at olarak öneriyorum. Rakibi 10 numara İstan Burhan Akçay'la Burak Akçay'la. 2 numara Baba Medet ben de 3. at olarak koşar arkadaşlar. Milletin gazına gelmeyin. AGF mağduru olmayın. 2 numara Baba Medet bende 3. at arkadaşlar. 4 numara Kızıltuğ Mazlum Pirdemir'le rakipleri olur. 6 numara Uzun Bey takip atımız, geçen tek vermiştik. İyi koşamamıştı. Bugün iyi bir yarış bekliyorum. 5 numara Şahin Şevket Ayhan Koşun'la, 3 numara Fanizan, 1 numara Aşık Bey ve 12 numara Alsancaklı muhakkak kuponunuzda olsun arkadaşlar. Yarın son ayak basit değil. Siz beni dinleyin. Son ayakta dediklerime kulak verin diyorum. Ben handikap 17'de sürdürek bir bankonun geleceğini tahmin etmiyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Ha, atanlara lafım yok. 2 numara Baba Medet'i tek atabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Ben karışmam. Ama benim oradaki ilk atım 13 numara Cesur Mirza. Yarın Görkem Özçelik'le sürprize imza atar. 10 numara İstan rakibi. 2 numara Baba Medet bende 3. at. 4 numara Kızıltuğ. 6 numara Uzun Bey. 5 numara Şahin Şevket. 3 numara Fanizan. 1 numara Aşık Bey ve 12 numara Alsancaklı. Kocaeli'den size önereceğim atlar böyle. Dilerseniz sıralamayı tekrar vereyim. Numara olarak birinci ayak 4, 5, 1, 2, 8 ve 9. İkinci ayak 5 ve 3. Üçüncü ayak 6, 4. Dördüncü ayak 2, 1, 7. Beşinci ayak 9. Türk soylu bankomuz. Ve son ayak 13, 10, 2, 4, 6, 5, 3 ve 1 sevgili dostlar. Kocaeli'den size vereceğim tahminlerim sıralamalı olarak böyle. Allah herkesin gönlüne göre versin. Yazdıklarınız ganyan olsun. Allah size bin versin, bana bir versin. Hepiniz mutlu olun. Yazdığınız ganyan olsun. Hakkınızda hayırlısı olsun. Allah'a emanet olun sevgili dostlar. Hayırlı geceler.